Arkadaşlar herkese selamlar. Bugünkü videomuz kampa gittiğimizde kullandığımız ekipmanları sizlere tanıtacağım. Çok güzel ekipmanlar. Decathlon'dan aldığım ekipmanlarım da var. Onları ayrı tanıtabilirim. Hatta şimdi tanıtayım ben size hepsini. Şimdi sırayla başlayalım arkadaş. Şu gözümüzde. Bakalım. Şöyle bir tane yastığımız var. Yastık baş koymak için bu şişme yastığımız. Çok basit bu arkadaşlar. Şeyle şişiriyor böyle nefes. Böyle ağız yoluyla arkadaşlar gösteriyorum. Devam et. Arkadaşlar şişiriyorum sizler için. Şöyle göstereyim ben size. Boyutu da güzel yani. Çok küçük değil. Şöyle. Bunu da arkadaşlar Carrefour'dan almıştım bunu. Şöyle şişiriyorum. Şişirdikçe bu şişiyor zaten arkadaşlar. Bu yastığımız şöyle görselde de gördüğünüz gibi arkadaşlar baş altına koyup güzelce uyuyabiliyorsunuz. Arkadaşlar yemeğimizi yapmak için şöyle bir şeyimiz var, tavamız var. Ondan sonra arkadaşlar bu gördüğünüz tutuşturucu. Ateşte bu çok işe yarıyor. Bu bitti zaten. Bundan elimde bir tane kaldı. Hemen çıkarıp size göstereceğim bunu. Gerçekten bir çakışta hemen bu yanıyor. Yani şurasını göster. Kameraman arkadaşım gösterirse. Şuraya çakma şöyle içindeki, bir dakika hemen gösteriyorum. İçinden çıkarmak için. Arkadaşlar gördüğünüz bu malzemenin şurasını şuraya bir kere vurduğunuzda şöyle şu şekil. Şöyle yaptığınızda direkt yanıyor. Daha sonra odunların içine attığınızda bu tutuşturuyor odunları. O yüzden ateşin yanmasına daha çok yardımcı oluyor bu. Malzememize geçelim. Arkadaşlar şöyle bir tencere setimiz var. Şöyle tencere setim. Bunu Decathlon'dan aldım arkadaşlar. 1950 olması lazım. Bayağı oldu gerçi bunu alalım. Şöyle kapağı var gördüğünüz üzere. Tencere setimizin içinde şöyle bir çaydanlığımız var. Çaydanlık. Şöyle bırakıyorum. Arkadaşlar çatal bıçak setlerimiz var böyle. Toplam 12 parçadan oluşuyor. Bir de tabaklarımız var böyle. Plastik tabaklar. Şöyle göstereyim. Şöyle 2-4 parçadan oluşuyor böyle. Hatta şöyle gösterebilirim. Şöyle mavisi. Şu da şöyle yeşil rengiyle toplam 4 parça.
Bizim ebatı da şöyle göstereyim. İçi bayağı derin. Toplam kaç litreye kadar alıyormuş? 2,5 litreye kadar arkadaşlar alıyor. Şurada zaten gördüğünüz gibi şurasında yazıyor şeyleri, milimetreleri yazıyor. 2,5 litreye kadar su alıyor. Yani dilediğiniz kadar su koyup istediğiniz yemeği rahatlıkla pişirip kampta afiyetle yiyebilirsiniz arkadaşlar. Evet, geri içine koyuyorum malzememi. Arkadaşlar bir de şöyle bir şey göstereceğim. Taşınması daha kolay olması açısından kitleme yeri var burada. <clears throat> Malzeme işiniz bitti, malzemeyle kapatacaksınız. Şimdi bunu böyle yapsanız, çantaya koymaya çalışsanız bu açılır, dökülür. Bunu çok güzel düşünmüşler gerçekten. Şunu şöyle açıyorsunuz. Şöyle getirip hafif kaldırıp şöyle bırakıyorsunuz. Bakın. Şöyle hafif bırakıyorsunuz. Bunu da aynı şekilde böyle bırakıyorsunuz. Kilitleniyor bu. Bu hayatta düşmez. Yani düşmesi imkansız. Tencere setimiz bu şekil. Arkadaşlar şöyle çok güzel bir kamp sobam var. Küçük mini. Nurgaz'ın kendi ürettiği bir ocak. Bunlar gerçekten çok güzel bir kamp şeyim oldu, deneyimim oldu. Çok da memnunum bu malzemeden. Gönül rahatlığıyla alıp kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bunun üstünde şöyle göstereyim. Bir tane daha olacak ondan. Hemen gösteriyorum. Arkadaşlar bunun içinde çakmaklarda kullandığımız normal gaz var. O gazla bu doluyor. Şurasından çakmak tüpüyle şuraya basıncı bastığınız zaman içi doluyor. Çakmak gazıyla doluyor içi. Çakmak gazıyla bunu doldurduktan sonra ya çok fazla aşırı derecede kullanmadığınız zaman da yaklaşık bir haftaya tekabül edebilir. Yani bir hafta sizi götürebilir. Hani bir hafta boyunca bunu kullanabilirsiniz açıkçası. Bu şekilde iki tane bende tüp var. Bir tanesini yeni aldım. Diğeri bende zaten vardı. Şöyle iki tane tüpüm var ama çok kullanışlı. Gönül rahatlığıyla alıp kullanabilirsiniz. Arkadaşlar şöyle küçük mini bir ışığım var. Bunu da Decathlon'dan almıştım. Şöyle açıyorum. 3 modlu bu. Kısa, orta ve uzun ışık menzilli. Yani bu şekil. Bunu böyle bu şekil çadırınızın üst tarafını böyle asabilirsiniz. Kullanışlı, güzel bir şey. Böyle kapattım.
Arkadaşlar elektrik olduğu halde, yani gittiğim yerde elektrik olursa kısa bir kabloyla kendi elektriğimi, ışığımı meydana getirebilmek için şöyle yanımda yedek olarak bir ampulüm var. Bir de bunun şeyi var, aparatı var. Aparatı da şöyle kablo şeklinde. Bunu böyle açıp arkadaşlar, şöyle açarak arkadaşlar bunu isterseniz de bir küçük bir deneyim. Arkadaşlar bunu böyle taktıktan sonra elektrik meydana geliyor biliyorsunuz. Anlatmama gerek yok zaten, görüyorsunuz adı üstünde. Gösteriyorum yani zaten. Arkadaşlar bunu böyle taktım. Bu arada bunu da AK Parti icat etmedi yani. Şimdi arkadaşlar o direkt hani bunu görünce aklınıza direkt AK Parti getirmeyin. Yani demeyin yani AK Parti icat etti. Yani lütfen. Bunu taktım böyle. Taktım. Görüyorsunuz, gösterelim. Burada ne var arkadaşlar? Priz var. Prizi gösteriyoruz. Evet. Aldım. Aparat burada görüyorsunuz. Aldım, taktım ve ışığımız, elektriğimiz geldi. Arkadaşlar gerek. Arkadaşlar bunu göstermemdeki sebep, gittiğim bir yerde mesela ücretli bir kamp yeridir mesela. Elektrik vardır. Bunu direkt takarım prize. Kendime yakın bir yer belirlerim. Orada çadırımın içinde elektriğimi kullanabilirim bu şekil. Çadırımın içine sokarak. Bu da böyle yanımda gezdirdiğim küçük bir elektrik panosu gibi bir şey diyebiliriz. Arkadaşlar acil durum olarak bir tane elektrik bandı mevcut. Tornavida takımlarım var. Yıldız ve düz olarak. Ben genelde arkadaşlar kamplarımı bisikletle yapıyorum. Yani bunlar bisiklet sürerken lazım olabilecek şeyler. Bunları bence yanınızda bulundurun. Yani her ihtimale karşı. Şöyle gösteriyorum. Şöyle bırakalım şöyle. Arkadaşlar şöyle şeylerimiz var, takımlarımız var. Bu takımlar gerçekten çok önemli. Bir de arkadaşlar bisikletteki en önemli kurallardan birisi fren mekanizmasındaki papuçlardır. Papuçlar çok önemlidir. Papuçlar aşırı derecede şurası aşındığı zaman arkadaşlar, şurası aşındığı zaman fren balataları bunu aşındığı için tutmuyor bisiklet. Frenleri tutmuyor. Tutmadığı için arkadaşlar ne oluyor? Kazaya sebebiyet veriyor. O yüzden papuçlarımızı yola çıkmadan arkadaşlar papuçlarımızı, frenlerimizi hepsini kontrol edip Komple bisikletin her şeyine bakıp kontrol edip öyle yola çıkıyoruz. Kazaya davetiye vermemek için arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar malzemelerimiz burada. Kes. Arkadaşlar bu da benim çadırım. Bu çadır otomatik bir çadırdır. Üstünde mekanizması var. Mekanizmasını şöyle yukarı doğru çektiğinizde çadır açılıyor. Daha sonra 4 tane ayağı var. Ayaklarını da komple açtığınız zaman çadır hazır hale geliyor. Arkadaşlar şu da çadırın toprakla yani zeminle buluşmasındaki ekmenleri yani arkadaşlar bu demirler de çadırın toprakla bütünleşmesini sağlıyor. Bunları takmamızdaki sebep fırtına veya rüzgarda aşırı bir fırtına olduğu zaman çadırı uçup götürmemesi için bunlar kazık görevini görüyor. Yani bunu toprağa sokuyorsunuz çadır uçmaması için. Bu kadar. Arkadaşlar bu yastığımızı şişirdik. Bunu başımızın altına şöyle koyarak arkadaşlar.
Bir dakika.
Arkadaşlar bu yastığımı az önce göstermiştim sizlere, tanıtmıştım. Bunu da daha önce zamanı cüzi bir rakama almıştım bir yerden. Yani kullanışlı güzel bir yastık yani. Arkadaşlar gördüğünüz kamp içi yatağımız. Şişme bir yatak. 1.90 boyunda bu yatak. Eni 70 ya da 80 santim olması lazım. Kutusunda zaten mevcut arkadaşlar. Kutusunu göstereyim şöyle. Kutusunda yazıyor hepsi. Ben bunu Decathlon'dan aldım. Tam yani takriben fiyatını hatırlamıyorum ama fiyatı uygundu. Şu anda da uygun olduğunu düşünüyorum. Yani alıp bunu kullanabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar şişireceğim. Şişirdikten sonra tekrardan buluşmak üzere. Arkadaşlar tekrardan merhaba. Yatağımızı şişirdik. Yatağımızı şişirdik. Şişirme yeri şurası. Şöyle şişirme yeri burası. Bu kapağı açıp havayı basıp tekrardan kapatıyorsunuz. Çok basit, çok da güzel. Kullanışlı. Şöyle bırakıyorum. Yani bunun üstünde çok rahatlıkla bir şekilde yatabilirsiniz. Ama bunların Arkadaşlar tekrardan merhaba. Yatağımızı şişirdik. Şöyle yatağımızın şişirme yeri şurası. Şu kapağı açıp şişirip tekrardan kapağı kapatıp kullanıma hazır hale getiriyorsunuz. Bizim çadır şeyimiz şu an hazır. Yatağımız. Bu da yastığımız arkadaşlar. Yastığımızı da şişirdik. Şöyle üzerine yatıp böyle uyuyabilirsiniz. Yani gönül rahatlığıyla uzanıp buraya yatabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Beni desteklemeniz benim için çok değerli, çok kıymetli olacaktır. Videomuzun ikinci partisi daha sonra gelecek. Şimdilik hoşçakalın.